Evet arkadaşlar merhaba. Ee, uzun bir aradan sonra e, tekrardan sizlerle bir e, motovlog'da e, buluşuyoruz. Bayağıdır video çekemedim bu arada arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz İstanbul biraz soğuk geçti bu aralar, kış ayları vesaire. Ha ben bu sıralarda motor kullanmadım mı? Kullandım. Ee, ama e, video çekmedik işte. Çok böyle yağmurlu, e, karlı havalarda da öyle bir çekilecek de bir video yoktu dolayısıyla. Ama e, kısa zamanlarda yeni videolar gelecek sevgili dostlar. Özellikle yeni motor incelemeleri, işte e, yeni alınan, daha doğrusu böyle etrafta sıfır alınan motor incelemelerinden başlayacağız. Biz de ufaktan böyle semte doğru dönerken sizlerle de biraz sohbet edelim arkadaşlar. Dediğim gibi uzun bir zamandır e, video atmıyordum. Daha doğrusu atamıyordum. E, dediğim gibi kış ayları vesaire derken yoğunluk, benim de yoğun iş tempom, e, müsait olamadık. Hala yoğunum açıkçası ama e, bugün de biraz e, video çekme modum vardı. E, sizleri de bilgilendirmem gerekiyordu. Bayağıdır video atamadığım için. Dolayısıyla kanalı biraz boşladık. Kanalı boşladığımız için de e, kanalın izlenme e, potansiyeli düşüyor. Onu da ufaktan toparlayalım, başlangıcımızı yapalım diye bu videoyu çektim. Ne yapacağız? Buradan şimdi birazdan Nişantaşı'ndayım arkadaşlar bu arada. E, Taksim üzerinden e, Aksaray, Taksim Aksaray E beşe bağlanıp oradan e, Bahçelievler'e doğru gideceğiz. Giderken de sohbetlerimizi yaparız. İşte bu arada hani sizin de ilerleyen dönemde beklediğiniz içerikler varsa onları da yorumlar kısmına belirtin. Ee, hani motor inceleme videoları mı istiyorsunuz? Ee, teknik bilgiler kısmında mı e, videolar istiyorsunuz? Yani bilgiler kısmında, teknik bilgiler kısmında çoğu şeyi ben zaten anlattım diye düşünüyorum ama kaçırdığımız bazı şeyler, noktalar varsa onları söyleyin arkadaşlar. Onları da çekeriz. Ama e, bu yıl, evet bu yıl, daha doğrusu bu yaz gelecek planlarımızdan bahsedelim sizlerle. Ee, küçük bir kanalımız var kendi çapımızda. Sizlerin de desteğiyle iyi kötü tıkırdayıp gidiyoruz. Bu yılki planlarımızı arkadaşlar kısa mesafede, yani şöyle bir iki üç ay içerisinde e, motoru değiştirmeyi düşünüyorum. Tabii buna da şartlar el verirse e, arkadaşlar.
E, motoru değiştirmeyi düşünüyorum. Şöyle temizinden bulabilirsem e, güzel bir e, az kullanılmış, yorulmamış bir C B R iki yüz elli e, planlarım da var. Böyle bol bol uzun yol vlogları gelecek arkadaşlar. E, onun haricinde e, muhtemelen işte böyle daha çok tatil belgeleri vesaire falan, kamp videoları gelecek arkadaşlar. İşte e, tabii bunların hepsi motovlogla olacak. Onun haricinde bol bol inceleme videoları, bol bol işte e, dediğim gibi e, sizlere bol bol uzun yol C B R artık iki yüz elli ile mi olur? Belki daha farklı bir motorla mı olur? Allah nasıl nasip eder orasını bilmiyorum ama artık yeni motorumuzda e, güzel motovlog videoları, bilgilendirici motovlog videoları olacak. Hani sadece sohbet muhabbet odaklı değil de sürüşümüzü yaparken bir konu belirleyeceğiz. O konu hakkında konuşacağız. Artık motorlardan olur, yeni motorlardan olur, düşük C C motorlar olur, yüksek C C motorlar olur. Ya da ne bileyim işte almayı düşündüğünüz motorlar olur. Siz bunları zaten her videonun sonunda yorumlar kısmına yatar, yazarsınız. Biz de bir konu belirleriz arkadaşlar. O konu üzerinden hem yolculuğumuzu yaparız, hem motovlog videomuzu çekmiş oluruz. Böylelikle kanalımızı yavaş yavaş yukarılara taşırız arkadaşlar. Yani taşırız derken yani şöyle. Şimdi ben bu kanaldan çok da öyle bir para kazanmıyorum. Zaten dört ay falan oldu kanalın para kazanmasının açılalı. Yani o dört ay içerisinde hani kanalın bana kazandırdığı para taş çatlasın şu depoyu hani kaç üç kere falan fuller yani, o kadar. O kadarcık. Yani dört ayda. Ha bunda e, şunun da etkisi var. dört ayda bu kadar oldu ama ben de dört aydır aşağı yukarı video çekmiyorum. Yani en son bir e, intercom montajı nasıl yapılır onun videosunu çekmiştim. Ondan sonra da bir daha video çekemedim. Tabii hani ufak tefek arayı boş bırakmayalım diye e, çekmiş olduğum videolardan birkaç short videoları oluşturduk. Öyle hani sonuçta para kazanan bir kanalımız var. Hani e, hani derler ya yağ masada damlıyor diye. Hani e, şeyin, çünkü ben de aynı zamanda bir sosyal medya uzmanıyım arkadaşlar bu arada, hani mesleğim sosyal medya uzmanlığı. Hani dedik ki kanalı öldürmeyelim, ufak ufak arada böyle short videoları bir şeyler bir şeyler atalım. Nasıl bir e, içerik istiyorsunuz? Ee, eğitim videoları mı, daha çok motor inceleme videoları mı? Açıkçası bana soracak olursanız arkadaşlar, hani bu yıl bol bol e, hem uzun yol vlogları hem de bol bol yeni çıkan motorları deneyeceğiz. Sizlerle e, sizler için deneyeceğiz. Özellikle e, yeni başlayanlar için düşük C C motorlar, yüz yirmi beş C C ya da ne bileyim işte yüz yirmi beş kullanıp iki yüz elli ya da ne bileyim işte beş yüz kategorisine geçmek isteyen arkadaşlar için e, videolar çekeceğiz. Tabii elimizden geldiği kadar yardımcı olacağız. Bu arada hani yeni motoru olan İstanbul, e, İstanbul'da ikamet eden e, benim motorumu inceleyebilirsiniz, şundan var diye yorumlar kısmına belirtirseniz o şekilde de irtibata geçebiliriz. Hatta e, açıklamalar kısmında YouTube e, hakkımda kısmında Instagram kanalıma ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Oradan da bana hani e, detaylı bilgi verebilirsiniz. O şekilde sizlerle e, bir bilgi alışverişinde bulunuruz. Şimdi şöyle biraz tünelden gidelim. Bu tünel boşken çok seviyorum ya. Ee, boşken hızını aldığın zaman buranın çok tatlı bir virajı var. Gelirken de giderken de çok güzel yatıyor motor burada. Ee, ama işte aman dikkat edin, bu tarz trafiklerde bazen boş gibi gözüküyor ama o virajı aldığınızda aha böyle işte trafik. Aha böyle <laughs> nasıl bir e, tabirse işte böyle bir trafik oluyor arkadaşlar. O yüzden ee, alın size bir bilgilendirici video işte, konu konuyu açar derken sonunu bilmediğiniz virajlara öyle videolarda görüp de özenip de böyle yatırayım yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk virajımı alayım demeyin arkadaşlar. Sonunu bilmediğiniz video, yolun tam sizin geçeceğiniz çizgide bir ne bileyim işte kayganlık vardır, ne bileyim işte bir şey dökülmüştür, çukur vardır. Ee, dolayısıyla öyle videolara özenip e, o tarz şeyler yapmayın. Biraz daha temkinli. Özellikle işte ne bileyim işte alabiliyorsanız düşük süratlerde işte altmış yetmiş motoru dikleştirip kurtulabileceğiniz mesafelerde o hızlarda alın arkadaşlar. Özellikle büyük şehirde yaşıyorsanız. Yani bu viraj olayları benim başıma birkaç kere gelmedi değil. Özellikle buradan bir İzmir yolculuğumuz olmuştu. Orada çok tatlı bir viraj vardı arkadaşlar. Tabii ben de o zaman biraz eski bir motor vardı. Büyüktü ama. Eskiydi ama büyüktü. Çok tatlı bir viraj. Viraja girdim. Virajı alıyorum. Tam böyle virajın çıkıp yani çıkma noktasında yani öyle bir yola artık e, harfiyat kamyonlarından mı ne bilmiyorum ki kum, toprak öyle bir dökülmüş ki anlatamam size. Artık götü başı kaydıra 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 Allah'tan ki düşmedik. Tabi lastiğimiz o zaman biraz büyüktü. Tabi büyük lastik olduğu zaman e, büyük motorlarda büyük lastikler biraz hani o tarz durumlardan sizi kurtarabiliyor arkadaşlar. Yani daha fazla hani scooter ya da o yüz yirmi beşliğin yüz yirmi yüz otuz ebat lastikleri biraz hani o tarz durumlardan sizi kurtarmıyor. Ee, biraz lastik, biraz tecrübe diyelim. Biraz da Allah yardımı. Tabi Allah <laughs> yardımını, manevi yardımını yüzde yetmişe koyuyorum bu arada. Kurtardık. O gün verilmiş sadakamız varmış. Ee, ha bu arada e, ekipmanım fulldü yani çok o süratte çok da bir süratim yoktu. yüz otuz falandı ama e, Çok bir şey olacağını sanmıyordum. Ha, olan olan motora olurdu. Bir, bir tarafımızda ufak tefek kırık çıkıklar belki olabilirdi. Yani durduk yere bir sürü uğraş olurdu arkadaşlar. Öyle kurtarmıştık. O yüzden ne yapıyoruz? Sonunu bilmediğimiz virajlara öyle paldır küldür girmiyoruz. Evet, şöyle bu arada tepe başındayım arkadaşlar. Tepe başından böyle Aksaray istikametinde gideceğiz. Şöyle aralardan İstanbul manzarasında Kasımpaşa'nın stadının ışıkları yanıyor. Muhtemelen maç var herhalde Kasımpaşa'nın. Valla bu arada GoPro'nun ayarlarına hiç bakmadım. En son nasıl kaydettim bilmiyorum ama sesine, görüntüsüne bakmadım ama umarım iyidir. Umarım iyidir. Evet, siz neler yaptınız canlar? Ee, takipçilerim. Yeni motor alanlar var mı? Ee, eğitim videolarımı izleyip kendilerini geliştirenler var mı? Aranızdan bunları bir bilelim. Ya ben senin videolarını izledim. İzlediğimde şöyleydim. Acemiydim ama şimdi artık kullanıyorum ya. İşin ustası oldum diyenler var mı? Hani benim için önemli olanlar bunlar arkadaşlar. Ee, hani bir şeyler verdik, bilgiler verdik. Güzel de izlendi videolar. Hani küçük bir kanala göre gayet güzel izlendi. Ee, umarım o videolar birilerinizin işine yaramıştır. Bu arada mesela çoğu motorcuda, yeni başlayanlarda şunu görüyorum. Hani bu tarz rampa ve trafikte arkadaşlar debriyajı sıkıp böyle kontrollü inmeye çalışanlar var. Yani o sizin baskı balatanızı, debriyaj baskı balatanızı zorlar. Sürekli böyle yaparsanız sıkıntı. Bakın benim gibi e, atıyorum uygun bir viteste motorunuzun C C'sine göre. Bak mesela benim yüz yirmi beş C C motor. E, ikinci viteste debriyajı sıkmadan motoru kontrollü bir şekilde salıyorum. Şimdi birazdan süratimi yaptım. üçe attım motoru. Olay bu. Hani siz de bunu yapabilirsiniz sevgili dostlar. Hani debriyajla böyle trafikte debriyaj gaz debriyaj gaz sürekli kullanırsanız sıkıntı olur. Ben bunu zaten daha önce de anlatmıştım. Ama bu konuya e, buraya da şey yapalım yani iliş, e, bu konuyu buraya da <laughs> ufaktan bir anlatmış olalım. Bayağıdır video çekmeyince konuşma yetimizi kaybetmişiz sanırım. Şöyle ani bir fren yaptı. Lan oğlum manyak mısın? Altındaki arabaya bak.
Hayır, yükseksin de yani oradan geçersin. Nasıl öyle bir fren attı? Şöyle bir kontrol, sinyalimizi verdik. Geçtik. Aynalara çok güvenmeyin arkadaşlar bu arada. Yani motosikletin aynaları biraz dar açılı. Çok da böyle göstermiyor. Açınızda olmadan birisi çıkabilir oradan. Dolayısıyla şunu da kapatayım, rüzgar sesi geliyor olabilir. Aynalarınıza güvenmeden, e, yani güvenmeyin aynanıza arkadaşlar. Bir aynanıza bakın, ondan sonra şöyle bir kontrol, tekrar yola devam edin. Hatta özellikle sabahları motora yeni bindiyseniz kontrolünüzü yaptınız ya, tam çıkarken bir daha bakın böyle. Çünkü hani uyku semesiyle ya da ne bileyim işte dalgınlıkla o an hani baktığınızda yandan sağdan soldan geleni iştirak edemeyebilirsiniz, algılamayabilirsiniz. Yani ikinci kontrolünüzü yapmayı mutlaka unutmayın. Neden? Çünkü motor yani hani tehlikeli. Yani arabada olsan en kötü birisinin arkasından tamponuna vurursun ya da birisi senin arkandan tamponuna vurur. Emniyet kemeri takılıysa bir gider gelirsin. En fazla ee, hava yastığın açılır. Ya hiçbir şey de olmaz yani. Bir basınç yersin en fazla. Ama motorda ekipmanın falan da yoksa abi otuz kilometrenin sınırındaysan ve üzerindeysen zaten geçmiş olsun. Yani geçmiş olsun derken bir şeyler olur yani, hani mutlaka yani artık kol mu çatlar, bacak mı çatlar, ne olur bilmiyorum yani. Hani bir şeyler olur arkadaşlar. Şöyle inelim buradan. Bak şimdi bu Aksaray'ın trafiği nasıl biliyor? Yeşil yanıyor ya. İnsanların hepsi bu yeşilde geçmeyi bekliyor. Bak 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 olaylara bak. Ta nereye kadar abi. Işığı bekleyeyim de geçeyim diyenler yok. Zaten sinir olduğum İstanbul trafiğindeki olaylardan bir tanesi ne araçların ne yayaların, tamam mı? Abi ne yayaların araçlara ne araçların yayalara saygısı yok. Ciddi söylüyorum. Yani araçlar yaya yolunda insanlara yol vermiyor yayalara. Yayalar e, kendilerine kırmızı yanarken karşıdan karşıya geçmeye çalışıyorlar. Özellikle bu istikamette çok oluyor. Mesela ben ileride mesela bazen yol bir anda boşalıyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde basıyorum uzamak için. Ama ben geçene kadar kaç kişi böyle yeşilde biliyor musunuz? Kaç kişi? O kaç kişi yeşilde geçmeye çalışıyor. Zaten mutlaka eğer biraz yol açık olursa görürsünüz. Bu caddede var ya, uf, adamın hayatını karartırlar. Ciddi söylüyorum. Bu caddede kaç bin tane millet var. Kaç bin tane millet var. Birisi bir çıkar önüne, tamam mı? Yeşilden atlar, kırmızıdan atlar.
Ara, kenarda araç duruyorsa sanarsın, bir anda kapısını açar, adamın hayatını karartırlar. Ciddi söylüyorum. Bak böyle bir de motorcular dibine kadar girmeye çalışır senin, tamam mı? Hani kaçmaya çalışırsın, kaçamazsın. Bir de şu olayı hiç anlamıyorum. Abi şimdi bak ben böyle gidiyorum ya. Gelip böyle dibime giriyor abi. Sen de benim dibime neden giriyorsun? Bunu yapmayın motorcu arkadaşlar. Ya bir motorcu önden giderken gelip onun dibine sokulmayın. Ya adamın dibine sokuldun. Diyelim ki adamın yolda giderken bir anda önünde çukur var ve adam manevra yapmak isteyecek. Ve dibinde sen varsın, yapamayacak manevrayı. Neden bunu yapıyorsun? Belki bir anda fren yapacak, zaten hani motor araba gibi değil, geç duruyor. Neden o adamın dibine dibine giriyorsun abi? Yapma. Bir motorcu bir motorcuya bunu yaparsa geçmiş olsun yani. Takip mesafeni koru. En az iki üç metre arkasından git. Niye dibinden geçiyorsun? Eğer adamı sollayacaksan da korna çal, ne bileyim işte selektör yap, bir şey yap, uyar onu. De ki bak kardeşim ben geliyorum, ne yanından geçeceğim de uyar. Haber vermeden falan geçmeyin yanınızdan arkadaşlar. Siz o hareketi yaptığınız zaman önünüzdeki motorcunun manevra alanını kısıtlamış oluyorsunuz. Tamam mı? Yani ona manevra payı bırakmıyorsunuz. O adam kazadan kaçamaz ki, ya da ne bileyim çukurdan. Önden bir adam çıktı, sen de dibindesin. Motoru kıracak. Nasıl kıracak bu adam? Kıramayacak. Ondan sonra da bir de hani dibine kadar gelecek ya. E, o adam manevra yapınca ona çarpacağı için bir de ondan sonra laf yapacak böyle. Sen nasıl motor kullanıyorsun? Ne oluyor? Hayırdır? Falan filan. Yapmayın arkadaşlar. Birbirinizin e, manevra e, kabiliyetini, alanını tecavüz etmeyin, kısıtlamayın. Onları yaparsanız e, hani her zaman olmaz bu ama olur ya, e, çok kötü olaylara sebebiyet verirsiniz. Gerek yok bu tarz şeylere. <coughs> Bak. Abi sana kırmızı yanıyor, dayı ağzında sigara, oh kırmızıda geçmeye çalışıyor. Diyorum ya bak, ne yayaların araçlara ne araçların yayalara saygısı yok abi. Bu ülkede maalesef yok. Adam kırmızı yanıyor, <laughs> ağzında sigara, hala bir de <laughs> yandaki motorcuya bak yani sen hayırdır falan filan diye. Yapmayın arkadaşlar. Kocaman adamsın abi, bunu senin düşünmen lazım. Bu yaşa kadar geldiysen ee, boş beleş gelmemişsindir diye düşünüyorum.
Bak çukuru gördünüz değil mi? Az önce biraz daha içeriden girmiş olsaydım o virajı alırken geçmiş olsun. Gerek de yok. Lan manyak. Abi bak bir de tamam mı? Şu bizim Türk halkının, ciddi söylüyorum başka bir millette yok bu. Bak şimdi Türk halkının yaptığı olay şu. Geçiyor sinyali veriyor. Abi manyak mısın anasını satayım? Sinyal böyle mi verilir? Adam bak şimdi şeride geçiyor, ondan sonra sinyal veriyor. Lan böyle sinyal mi verilir ya? Bu hangi şeyde kitapta yazıyor ya? Böyle bir şey yok. O eylemi, o olayı gerçekleştirmeden bir de böyle sinyal vermeyenler var zaten direkt laps diye. Arkadaşlar yapmayın, gözünüzü seveyim. O eylemi gerçekleştirmeden bir beş altı saniye önce verin o sinyalinizi de millet bilsin. Bak şimdi ben sağ şeride geçeceğim ya, verdim abi sinyalimi. Tamam mı? Bak arkadaki adamın gördüğünden emin oldum, ondan sonra geçeceğim sağ tarafa. Anlatabiliyor muyum? Bu yani, anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Hemen böyle girdin, sinyali verdin. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ondan sonra arkanızdan gelen, yani sen sinyali verip bir anda döndüğün zaman arkadaki adam şey mi sanıyorsun ya? Yapay zeka mı? Hani sinyal algılayıcısı var, aynı anda frene mi basıyor? Öyle bir dünya yok. Bak adam sinyalini verdi, tamam mı? Bak bir yanda geçmiyor, gördün mü? Motorcu da gördü gerçi ama bak sinyalini verdi. Belli bir zamandan sonra geçti. İşte böyle abi. İşte böyle. Bak Kayserili kardeşim, otuz sekiz Kayserili plaka değil miydi? <laughs> Kayserili plaka. Kayseri'nin plakası değil miydi? Uzun zamandır video atmadım. Ee, like atmayı, yorum atmayı e, unutmayın. Çünkü uzun zamandır video atmıyordum arkadaşlar. Şu videoları tekrardan geri ufak ufak yukarılara taşıyalım. O yüzden de sizin atacağınız her bir like, yorum e, benim için çok değerli ve çok önemli. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.